Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İnşallah iyidir. 60 testte TYT Biyoloji'nin 40. testine geldik. Konu nedir? Mitotik evre. Hemen başlayalım. Mitoz bölünme farklı kromozom takımlarına sahip, yani N olur, 2N olur, 3N olur gibi hücrelerde gerçekleşebilir. Biz biliyoruz ki mesela mayoz sadece 2N'de gerçekleşiyor değil mi? Mitozun böyle bir sınırlanması yok. N, 2N, 3N gibi kromozom takımlarına gerçekleşebilir. Mitoz bölünme gibi canlı gruplarının hangilerinde kromozom yapısı ve sayısını değiştirmediğinden kalıtsal devamlılığı sağlar demiş. Ne değiştirmediği için direkt olarak aynı şekilde devam edebilir diyoruz. Ökaryotik tek hücrelilerde mitoz bölünme görülüyor mu? Evet görülüyor. Bunlarda da aynı şekilde takım halinde devam. Bakterilerde görülür mü? Görülmez. Genç arkadaşlar prokaryotlarda, karyotlarda bunu hepsini yazacağım böyle. Mitoz yok. Tamam. Mitoz da yok, mayoz da yok. Bunu net olarak bilelim. Net olarak da buraya yazalım. Bakterilerde doğal olarak olmaz. Arkelerde olmaz. Tamam. Çünkü çekirdeği yok. Çekirdek bölünmesi dediğimiz durum var. O bunlarda gerçekleşmiyor. Mantarlarda okey. Hayvanlarda eyvallah. O zaman cevabım ne olacak? 1, 3, 4'ü yapıştır. Yola devam o zaman. Geldim 2'ye. Bir araştırmacı Drosophila yani sirke sineğinde kromozom incelemesi yapmaktadır. Drosophila'nın tükürük bezinden aldığı hücreleri mikroskopta inceleyerek hücrenin kromozomlarını tespit etmeye çalışmaktadır. Çok güzel. Yani adamın derdi kromozom görmek istiyor, tamam mı? Kromozom görmek istiyor. Araştırmacı kromozomları hücre döngüsünün hangi evresinde incelediyse daha net olarak görür. Net bir bilgi sorusudur genç arkadaşlar. Kromozomlar en net görüldüğü evre metafaz evresidir diyoruz. Kromozom görmek istiyor isen sen doğal olarak hücrenin metafaz evresini incelemen gerekiyor. Burayı takip etmen lazım. Direkt bir bilgi sorusudur. Bunu da böyle heybenize ekleyin derim. Geldim 3'e. Tabloda mitoz bölünmede gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Tabloda verilenlerin hangileri mitoz bölünmenin metafaz evresi ile ilgilidir? Metafaz evresinde gerçekleşenleri sormuş. Kinetokorlara bağlı ipliklerin sayesinde ve sentromer bölgesindeki proteinlerin çözülmesiyle ayrılan demiş. Bu ayrılma lafı kullanıyorsa gerçek arkadaşlar anafaz diyeceğiz. Tamam. Ayrılan kardeş kromatitten zıt kutuplar. O zaman bu anafaz oldu. Metafazı soruyor bize. Kromozomların en belirgin, az önce konuştuk. En belirgin olduğu yer neresiydi? Metafaz. 3. Çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum parçalanmaya başlaması. Parçalanma, silinme nerede olacak? Profaz evresinde parçalanmalar, silinmeler meydana gelecek, metafazda değil. İplikleri kaybolur ve çekirdekçik yeniden oluşur demiş. İplikleri kayboluyormuş. Evet kim? Tam profazın tersi. Neresiydi orası? Telofaz evresinde bunlar olacaktı. Metafaz değil. İpliklerine kinetokorlardan tutulmuş kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde yan yana dizilirler. Yan yana dizilme, evet genç arkadaşlar, metafaz evresine ait olan bir bilgidir. O zaman 2 ile 5 bana metafazı olduğunu gösteriyor gençler.
Geldik 4 numaraya. Kromozom sayıları aynı olan iki hücre farklı türden canlılara ait mitoz bölünmeleri verilmiş. Tamam. Yani biz de bunu anladık zaten. Şunun bitki olduğunu, şunun da bir hayvan hücresine ait olduğunu böyle net olarak yazalım. Buna göre bu hücrelerde meydana gelen evreleri gerçekleşinceye kadar aşağıda verilen olaylardan hangisi kesinlikle ortak olarak gerçekleşir? Ne olmuş burada genç arkadaşlar? Bu evrelere gelinceye kadar bak. Ne diyor? Hücrelerde meydana gelen evreler gerçekleşinceye kadar aşağıda verilen olaylar hangileri kesinlikle? Yani şu adam burada bir anafaz evresi geçirmiş, doğru mu? Bu adam da burada bir metafaz evresinde değil mi? Daha ayrılmamışlar. Buraya gelinceye kadar kesinlikle ortak olanı soruyor bize. Sentromer ayrılması. Ayrılmış mı burada? Metafazda ayrılma var mı? Hayır. Olmamış. Kinetokorların iyi ipliklerine tutunması. Evet değil mi? Tutunmuş burada. Burada tutunmuş ve ayrılmış. Bu olmuş arkadaşlar. Bu cepte dursun. Aralamel oluşumu. Hayvan hücrelerinde aralamel olur mu? Olmaz. Sentrozomların iyi ipliklerinin oluşması. Evet. Kabul olarak bitki hücrelerinde sentrozom olmaz genç arkadaşlar. İlkellerde olur ama genel olarak bu tarz sorularda bitki hücresinden bahsetmişse bize bir gelişmiş bitki hücresi düşünüyoruz ve sentrozom olmaz diyoruz. Çekirdekçik oluşumu. Çekirdekçik daha oluşmuş mu? Hayır. Profazda silinmiş. Tekrardan geri gelmesi ne zamanı buluyor? Telofaz evresinde olacak gençler. O zaman ne diyorum? Kinetokorların iyi ipliğe bağlanması, tutunması metafazda oluyor. Bu adam metafazı geçirmiş. Bu adam da hala metafazda. O zaman cevabı ne olacak? B olacak diyorum. Geldik 5'e. Yukarıda şematize edilen kromozomların yapısı incelendiğinde A, B, C için aşağıdakilerin hangisi yanlış olur demiş. Hücrede kromozom sayısı kadar B bulunur. Bakalım B dediği ne? B dediği burada sentromer. Doğru mu? Sentromer. Evet, sentromer. Ve kaç tane kromozom varsa her birinin birer tane kemeri var. Yani sentromeri var. Doğal olarak doğru demiş. A kardeş kromatitler olup genetik yapıları birbirinin aynısıdır. A'lara bakalım. Evet, birbirlerinin kopyası mıdır? Evet. Üstüne bulunan genler birbirlerinin aynısıdır. Çünkü eşlenmiştir bunlar. B sentromer bölgesi olup sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Sentromer bölgesi. Bakalım B'ye. Evet genç arkadaşlar, B dediğimiz sentromer bölgesi mi? Evet, sentromer bölgesi. Hayvan hücrelerinde bulunur ifadesi doğru mu? Yanlış genç arkadaşlar. Sentromer dediğiniz bitki hücrelerinde de bulunur. Bunu da sentrozomla sana karıştırıp karıştırmadığını sormak üzerine yapıyor bunu. Doğal olarak bu değil. C kromatitlerin iyi ipliklerine tutunmasını sağlayan kinetokorlardır demiş. C'ye bakıyorum genç arkadaşlar. Evet, doğru mu? Şunlar iyi iplikleri. İyi ipliklerin tutunmasını sağlayacak olan şunlar kinetokor bölgeleridir. Doğru demiş arkadaşım. Hücrede kromozom sayısının 2 katı kadar A bulunur. Kromozom sayısı burada 1. Kardeş kromatit sayısı burada kaç? 2 olacak. Doğru demiş arkadaş. Eyvallah. Yola devam. Kanserin tedavi edilmesinde yöntemlerinden hangileri kullanılır? Radyoterapi yöntemiyle yüksek enerjili ışınların verilmesi. Radyoterapi kullanılıyor mu? Kullanılıyor değil mi? Işın verilmesiyle, ışınların gönderilmesiyle genç arkadaşlar zararlı olan hücre kitleleri buradan ortadan kaldırılıyor mu? Kaldırılıyor, evet.
Kemoterapi yöntemiyle ilaç uygulanması aynı şekilde genç arkadaşlar. Bu sefer de kimyasal ilaç kullanıyorsunuz. Kullandığınız bu ilaçlar sıkıntılı olan hücre tiplerini ortadan kaldırmak için kullanılabiliyor diyoruz. İyi huylu tümörlerin ameliyatta alınması aynen öyle. Sıkıntılı olan kısımların bir başka hücreye yayılmamış olana iyi huylu tümör diyoruz. Yoksa iyi huyluysa hocam niye alıyoruz diyebilirsiniz burada. Yayılmışsa kötü huylu diyoruz. Yayılmamışsa o organ içerisinde kalmışsa buna iyi huylu diyoruz. Bu adamı buradan kesip çıkarttığınız zaman problem de ortadan kalkabiliyor. Bazı kanser tedavilerinde kullanılıyor. O zaman üçü de kullanılır diyorum ben. Geldik. Geldik mi? Geldik 7'ye. Yukarıda verilen olaylardan hangileri mitoz ve mayoz 2 bölünmenin her ikisinde de kural olarak gerçekleşir? Eyvallah. Bakalım kural olarak her ikisinde de gerçekleşen nedir? Crossing over. Mayoz 1'de var mı? Yok. Pardon, bize mayoz 2'yi sormuş zaten. Bu mayoz 1'de olacak. Şurası mayoz 1'de yazayım. O zaman ne mitozda var zaten ne de mayoz 2'de var. Kardeş kromatitlerin birbirlerinden ayrılması. Mitozda var mı? Var. Mayoz 2'de var mı? Yes, var. O zaman aldım. Homolog kromozomların birbirlerinden ayrılması. Homolog kromozomların ayrılması da mayoz 1'de oluyor. Mayoz 2'de de olmuyor. Mitozda zaten olmuyor. O zaman cevabım ne olacak? B olacak gençler. Gelelim 8'e. Mitoz bölünmenin belirli evresinde mikroskop görünümü yanda verilen şekildeki gibi olan hücre için. Bakalım nedir bu? Bu bir anafaz evresidir. Doğru mudur? Evet, bu bir anafaz. Buna göre bakalım şimdi. 2N6 kromozomlu da 1. Şöyle düşüneceksin arkadaş. 1, 2, 3. Evet, doğrudur. 3, 6 kromozom olduğu nettir. 2N olduğunu nereden anladık bunların? 2N olduğunu anlayamıyoruz ki. 2N olduğunu bir yerden anlayamayız genç arkadaşlar. Bunu herhangi bir şekilde buradan anlayamam. Bölünme sonrası N eşittir 3 kromozomlu hücreler meydana getirir demiş vatandaş. N eşittir 3 değil. Bu mitoz bölünme ise N eşittir 6 da olabilir değil mi? N eşittir 6 da meydana gelmiş olabilir. Hayvan hücresi olup anafaz evresi gerçekleşmektedir. Pek tabii ki doğrudur değil mi? Bir hayvan hücresi olduğunu az önce söyledik. Eyvallah. Sentriyolleri de var zaten. Buradan da anlıyoruz bunu. 6 tane kromozom var ve anafaz evresinde olduğunu bunu söyleyebiliriz. Ama 2N olduğunu söyleyebilmemiz için iki takım olması lazım. Yani şöyle şu adamdan şöyle kırmızı varsa bunun karşısında bir tane de bunun homoloğu olması lazım değil mi? Farklı renkte olacak. Bu da işte mavisinden olması lazım ki 2N olduğunu anlayalım. 2N takım. Burada tek takım var. Tek renk var. O yüzden bu N eşittir 6 kromozomludur diyeceğiz. O zaman doğru olanı sordu bana. B diyeceğim genç arkadaşlar. 9 numara bitkilerdeki meristem doku. Yani bunun bir bitki olduğunu söylüyor bize. Bir de meristem doku. Meristem doku dediği nedir? Mitoz bölünme yapan hücre. Yani diyor ki bana adam bitkilerdeki mitoz bölünmede sırasında yukarıda verilenlerin hangileri gerçekleşebilir? Tamam. Homolog kromozomların ayrılması. Homolog kromozom ayrılması nerede meydana gelecek? Mayozda olacak, mitozda olmaz. İğ ipliklerini kardeş kromatitlerin kutuplara çekmesi. Olur mu? Olur. Doğru mudur? Doğrudur. İğ iplikleri oluşuyor mu bitkilerde? Oluşuyor. Ama sentrioller oluşturmuyor değil mi? Hücredeki serbest proteinler meydana geliyor. Ara lamel oluşumu. Olur mu mitoz bölünmede? Olur. Bitki hücresi olduğu için pek tabii ki olur.
Çekirdek zarının kaybolması. Meydana geliyor mu? Meydana gelir tabii. Mitozda bu olur. Bitki olsun, hayvan olsun hiçbir sıkıntı değil. İkisinde de meydana gelir. O zaman 2, 3, 4 şeklinde D şıkkını işaretliyorum gençler. Evet, geldik 10. soruya. Ne diyor onun sonu bakalım bize. 2 eşittir 2 kromozom bir hücre için aşağıda verilen evrelerden hangisi mitoz bölünmenin anafazıdır? Şimdi 2n eşittir 2'yi bir yakalamamız lazım genç arkadaşlar. Önce bunu bir anlamamız lazım. Yani n'in önündeki katsayı ne? 2. 2 farklı renk, 2 farklı takım oluşması lazım. Bu bir. 2 tane kromozomlu olması lazım. 2, 1 de neyi yakalamamız lazım? Anafaz olması lazım genç arkadaşlar. Burası 2n eşittir 2 mi? Evet. 2n eşittir 2'dir. Bu iki renk var burada. Buraya bakıyorum. 2n eşittir 2 midir? Evet, 2n eşittir 2'dir. Bu zaten 2 anafazla alakası yok. Bu bir telofaz evresidir. Evet, 2n eşittir 2'ymiş ama bölünmüş telofaz evresinde oluşmuş. Bunu silip gitmem lazım. Bu n eşittir 1'dir. Şu da n eşittir 2'dir genç arkadaşlar. Bunlar da zaten elendi. Elimde kalan bu iki tanesi. Bana ne lazım şimdi? Anafaz evresi. Anafaz yani ayrılma evresi olması lazım. Yani kardeş kromatitlerin burada gördüğünüz gibi birbirinden ayrılıyor olması lazım. Bu bir anafaz evresi. Burası daha metafaza toplanmaya çalışıyor. Tam da ekvatoral düzlemede dizilinmemiş de şöyle olması lazımdı bunların. Ama bu net olarak bir anafazdır. 2n eşittir 2'dir diyebilirim genç arkadaşlar. Onun cevabı da B olmuş oldu burada. 60 testte TYT biyolojinin 40. testini de burada bitirmiş olduk gençler. Kendinize çok çok dikkat edin. Haydi bana eyvallah.